Emirler alemindenmiş. Şu halde Rabbimin emri olan bu ruh, Cenab-ı Hakk'ın insan vücudundaki bir tecellisinden ibaret. Ruh Allah değil haşa, yanlış anlaşılmasın. Ruh bir şube. Bu şube ne yapıyor? Sizin vücut ülkenizdeki idrakınız, istidadınız, kabiliyetiniz, meşrebiniz, neyse, ilim ve irfaniyetiniz, kemalatınız neyse sıfatlarınızdan onu tecelli ediyor. Ve ruhunuzun kemalatı nispetinde kulağınız duyuyor, gözünüz görüyor, diliniz konuşuyor. Kemalatlıysa ruhunuz bu yönde Cenab-ı Allah'a inandıysa oralarda inanç tecellisi zuhur ediyor. İnanmıyorsa, inanma seviyesinde de eksikse kulağınız o nispette halkı duyuyor. Gözünüz o nispette halkı görüyor. Ve diliniz de halkı konuşuyor. Bir toplantıya gidin. Oradaki insanların durumları, halkı konuşuyorlarsa bilin ki halk adamıdır onlar. Bir toplantıya gidin. Hakkı konuşuyorlarsa bilin ki onlar da hakkın kişilerdir. Kişinin tercümanıdır dil. Şu halde ruh tecelli ettiği mazharlarda zuhuratını nasıl gösteriyorsa işte Allah da Rahman sıfatlarıyla kendisini izah ediyor. Şu anda Allah'ın Rahman sıfatlarına Muhammed demiştir. Çünkü Rahman sıfatı Allah'ın aynasıdır. Kemalat tecellisini Rahman'dan gösterir. Allah haşa eksiklik isnat edilmez. Onun kemalatı vardır. Kamil olan Cenab-ı Hak'tır. Nereden tecelli ediyor? Muhammed aynasından tecelli ediyor. O Muhammed aynası nedir? Rahmaniyetidir Allah'ın. Rahman suresinde geçiyor. El-Rahman alleme el Kur'an. Rahman Kur'an'ı talim etti. Kim talim ediyormuş Kur'an-ı Kerim'i? Rahman olan talim ediyormuş. Rahman kimdir? Rahman işte o Muhammed'dir. Kainatta tek mürşid-i kamil vardır. İkinci mürşid yoktur. Kimdir o? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ama günümüzde görüyoruz ki tarikatlarda olsun, buna benzer ekollerde olsun çok mürşitler var ya. Onlar mürşid değil. Onlar Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin el ulemâ-i ve resulül enbiyasıdır. Yani peygamberlerin varisleridirler.
Kendilerinin istidat ve kabiliyetleri nispetinde iki cihan serverinin gösterdiği güzergah doğrultusunda hak ve hakikati anlatan kişilerdir. Evliyalar da böyledir, insanın kamiller de böyledir, hak mürşitler de böyledir. Onlar Cenab-ı Resulullah'ın güzergahı doğrultusunda, tarifi doğrultusunda kişileri irşad eden kişilerdir. Biz ayet-i kerimede şunu görüyoruz. Diyor ki sizlere biz peygamberler gönderdik. Sizlere biz imamlar gönderdik. Sizlere biz liderler gönderdik. Demek ki önderler, liderler dediği bu kişiler insan toplumlarının hak ve hakikate daveti için görevli olan kişiler demektir. Her nerede olursa olsun, hangi yolda olursa olsun, herkesin istidat ve kabiliyeti nispetinde davetçidirler. Okullara şöyle bir nazar edin. İlkokul öğretmenleri ilkokul seviyesinde talebelerini yetiştiriyor. Ortaokul, lise seviyesinde olanlar onları yetiştiriyor. Üniversite seviyesindeki öğretmenler üniversite talebelerini yetiştiriyor. Bak herkesin görevi ayrı. Ama hepsi öğretmen. Tek öğretmen. Şu öğretmen bu öğretmen denmiyor. Hepsi talebe yetiştirici. Öğretici bunlar. Bunlar toplumdaki bu çocuklarımız ne yapıyor? İrşad ediyorlar. İşte manevi yönde irşatçılarına da öğretmenin maneviyattaki adına mürşit denir. Rab denir Allah'ın indinde. Rab irşad ve terbiye eden demektir. İşte böylece enfusumuzda Muhammed'i tanımak istiyorsak, ruhunuzun sıfatlarındaki olan kemalat tecellilerine bakın. Hakikaten kulağınız hak ve hakikati duyuyorsa, gözünüz hak ve hakikati görüyorsa, diliniz hak ve hakikati konuşuyorsa, bilin ki Muhammedilik sizde tecelli ediyordur. Bu Muhammed'in tecellisidir. Muhammed'i bir telefon direği gibi beklemeyin. Musa bile öyle bir zanındaki bir kişi gibi Allah'ı görmek istemiş de Len terani ya Musa, sen beni göremezsin. Ama kavim istemişti. Nasıldır senin Rabbin? Bize tarif et. Git görüş, konuş da ona göre bize bilgi getir dediler. O da müracaat etti. Görün bana, bakayım sana. Len terani ya Musa. Sen beni göremezsin. Neden? Bak işte sen karşı dağa. Hangi dağa baktı? Varlık dağına baktı. Varlık dağına baktığı zaman orası o aşk ateşiyle eridi.
Karşı dağda ateş gördü. Yani aşk ateşiyle eridiği zaman kendisi fena fillah oldu. Yani bayıldı. Kendisine geldiği zaman ne dedi Musa Aleyhisselam? Ayet-i kerimedeki ifadeye göre diyor ki Ya Rabbi, benim zannım gibi görmek isteyenlerin ilk tövbecisi ben olayım dedi. Şu halde senin gibi Musa'ların, benim gibi Musa'ların zannındaki gibi Allah'ı görmek mümkün değilmiş. Beşer, latif olan Cenab-ı Hakk'ı göremez. Beşer olan kişi Hazreti Muhammed'i de göremez. Ama sen irfaniyet ve kemalatınla kendi varlığını yok edersen, sen de latifleşirsen, idrakın latifleşirse tabii, bedenin yok olacak değil, buhar olacak değil bedenin. Gene beden dursun yerinde. İşte idrakınla, ihtiyarı bir hal ile siz onu ancaksın latifleştirdiğiniz zaman idrak edebilirsiniz. Kimi? Hem Cenab-ı Hakk'ı hem de iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellemi idrak etme imkanına sahip olursunuz. Ve kendinizde de Muhammed'i görmeniz ruhunuzun tecellilerini kalp vasıtasıyla, kalp komutanıyla bütün sıfatlarınızdaki ilanına bakın. Göreceksiniz. Şu anda enfusumuzda Muhammed'i görmek ve yaşamak mümkünmüş. Aslında biz Muhammediyiz ama biz Muhammed'den fersah fersah uzağız. Muhammed'i görmek için ta Medine-i Münevvere'ye gidiyoruz. Elbette gideceğiz. Elbette oradaki frekans buradaki frekansla bir değil. Burada 100 frekansla Muhammed'i sevebiliyorsak orada 1500 frekansla Muhammed'i seversin. Fark var. Yok değil. Çünkü oradaki toplum, oradaki bütün kulağın duyması, gözün görmesi ona karşı olan aşkınızın, zevkinizin artmasına vesile olacaktır. O emri ilahidir. Gideceğiz. Hac farziyettir. Ama orayı bedensel gitmekten ibaret yapmayın kendinizi. Hem ruhen hem bedenen onu idrak edin. İşte Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi enfusumuzda zevk etmek istiyorsak, insanı kamillerden, hak mürşitlerinden aldığımız irfaniyet ve kemalatla kendi ruhumuza evvela tanıyalım. Men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu. Nefsini tanıyan Rabbini tanır. Demek ki Rabbimi tanıyabilmem için, Rabbimin zevkine sahip olabilmem için nefsimi çok iyi tanımam gerekiyor. Bunu tanıdığınız zaman ancaksın kendi enfusunuzda, yani kendi vücudunuzda, kendi zatınızda, kendi gönlünüzde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi zevk edersiniz. Şu halde tekrar ediyorum. Muhammed Allah'ın kemalat sıfatlarına denir. Her kimde tecelli ediyorsa o Muhammedidir.
Afakta olan bir Muhammed'i de zevk etmek istiyorsanız, o zaman insanı kamillerden, hak mürşitlerinden, evliyalarından elde ettiğiniz ilim ve irfaniyeti irşad eden talebelere bakın. Her talebe hocasının ilmini, irfaniyetinle mücehhezdir. Hani derler ya, evlat babanın sırrıdır. Neden? Çünkü babadan türemiştir de ondan. Onun sırrıdır. Bir talebe de hocasının sırrıdır. Çünkü efendisi nasıl ilme irfaniyete sahipse, talebe de o ilme irfaniyete o kadar sahip olur. Mısır Niyazi Hazretleri onun için diyor ki, mürşit gerektir bildire, hakkı sana hakkal yakin. Mürşidi olmayanların bildikleri güman imiş. Demek ki insanları irşad eden ilmel yakinlik seviyesinde <coughs> irşad eden mürşitler var. Aynel yakinlik seviyesinde insanları irşad eden mürşitler var. Ama siz hakkal yakinlik mertebesinde bir mürşit tercih edin. Ondan irşad olun. Hakkal yakinlik mertebesindeki olan bir mürşit sizi ilmellikten aynelliğe yükseltir. Aynellikten de hakkal yakinliğe üstad buldurur. Yoksa ilim yönüyle irşad edenler ilim yönüyle ancaksın irşad olmuşlardır. İşte zahir hocalarımızın göstermiş olduğu zahir kitabı bilgilerle, programlarla talebelerini yetiştirdikleri zaman hakikaten o kitaplara vakıf olurlar. Böylece mezun ediyorlar zaten talebeleri. Peki onların o kitabı satırlarının ötesinde bir bilgisi olur mu? Olmaz. Neyse o. İşte onun için aynel yakinlikteki olan, afaktaki olan Muhammed'i tanımak istiyorsanız kamillerin saliklerdeki tecellisine bakın. Komutanın askerleri, komutan disiplinliyse askerler de disiplinli görünür. Komutanda gevşeklik varsa askerlerde de gevşeklik vardır. Demek ki onun onlarda görüntüsüne ne diyormuşuz? Muhammed diyoruz. Çünkü Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin varisi olan bir evliya, bir insanı kamil, bir hak mürşidü, hakikaten kemalatıyla her türlü irfanet ve kemalata sahipse, her türlü ahlak güzelliğine, edep güzelliğine, iffet güzelliğine sahipse, o zaman onun da talebeye intikali olması gereklidir. Talebede onu görürsünüz. O yücelikleri onda da görürsünüz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in de zaten bize tarif ettiği şey nedir? Kendisindeki tecelli eden yüceliklere sahip olmak değil midir? Hem ilimde, hem ahlakta, her yönde o yüceliklere sahip olmaktır.
İşte afakta da Hz. Muhammed'i ne yaparız? Bir kamilin etrafındaki olan ihvanlarından da görmemiz mümkündür. Çünkü o ahlak onlara tecelli etmiştir. O ilim onlara tecelli etmiştir. Yani kamildeki olan ahlak ihvanlarına, kamildeki olan irfanet ve kemalat ihvanlarına tecelli etmek suretiyle onlarda da o Muhammedi varisinin tecellilerini görmemiz ayan beyan olacaktır. Afaktaki olan Muhammed tanımamak da budur. Bir de